Evet arkadaşlar, size muazzam bir görüntü. Ormanın içinde. Müthiş. Burası bir yol. Burası tam ormanın içi. Evet, bu yol böyle. Bakın. Müthiş bir hava var. Aşağıda kuşların sesi. Çok güzel. Tertemiz hava. Müthiş oksijen. Ama işte insanlar rahatça ulaşım sağlasın diye yapılan yol. Bakın ne kadar güzel olmuş. Ama bakın bizim insanımız gelmiş. Şu muazzam görüntünü doğanın içine, affedersiniz yani. Yani bunu niye böyle yapıyoruz? Niye böyle oluyor? Tabii ki eğitim, ailede eğitim, okullarda eğitim. İnşallah bu işi çözer. Yani çok kötü bir görüntü olmuş. Hatta daha kötüydü burası. Yani elimizden geldiğince şey yaptık ama yine oluşuyor. Çünkü ne arkadaşlar? İnsanın gelmiş olduğu bir doğa. Ama insanın ulaşamadığı doğalar tertemiz, harika bir görüntüsü var. Umarım bu bilinci elde ederiz.